Amazon'da hangi iş modeliyle ilgileniyorsanız ilgilenin arkadaşlar, düzenli olarak kontrol etmeniz gereken bir yer var. Size ondan bahsetmek istiyorum. Bu önemli nokta feedback kısmı arkadaşlar. Feedback derken neyi kastediyorum? Yorumlar kısmı. Performans sekmesine tıkladıktan sonra Feedback Manager yani yorum yönetimi sekmesine tıklayarak sizlere yapılan olumlu ve olumsuz tüm yorumları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada sizlere harika bir bilgi vermek istiyorum. Feedback Manager kısmında olumsuz olan bazı yorumları Amazon bizlerin kaldırmasına müsaade ediyor. Özellikle hangi iş modeliyle ilgilenirseniz ilgilenin arkadaşlar, Feedback Manager kısmına tıklayarak olumlu ve olumsuz yorumlarımızın oranına lütfen dikkat edelim ve olumsuz yorumları Amazon paneli bizlere kaldırmaya izin veriyorsa mutlaka ve mutlaka kaldıralım arkadaşlar. Bu harika bilgiyle birlikte hepinize işlerinizde başarılar diliyorum.